Selam arkadaşlar, Kadriye Çakır'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün ben sizlere sosyete mantısı tarifiyle geldim. Sosyete mantısı yapacağım. Evdekilerin isteği üzerine sosyete mantısı istediler. Ben de hem yapayım eve hem de çekim yapayım istedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Tavama ben iki yemek kaşığı sıvı yağ aldım. bir yemek kaşığı tereyağı aldım. Şimdi yağım erisin. Ben bu arada malzemeleri sayayım iç için. Burada üç yüz elli gram kıymam var. Bir büyük soğanım var robottan geçirdiğim. Bir tatlı kaşığı toz biberim, bir tatlı kaşığı karabiberim, bir tatlı kaşığı pul biberim var. Yalnızca tepeleme değil arkadaşlar, silme. Tuz ölçüsünü vermiyorum. Çünkü tuz herkesin kendi damak tadına göre farklılık gösteriyor. Her zaman söylüyorum, ben tuz ölçüsü vermiyorum arkadaşlar. Yağım eridi. Şimdi kıymamı katıyorum. Birazcık kıymamı kavuracağım. Ocağımın altını kısayım. Evet, gördüğünüz gibi benim etim kavruldu. Şimdi soğanımı katıyorum. Soğanımın da kavrulması gerekiyor. Etimle birlikte soğanımı kavuracağım. Daha sonra baharatlarımı katacağım. Evet, gördüğünüz gibi soğanlarımı kavurdum. Çok fazla da kavurmadım. Çünkü daha bu fırında da pişecek arkadaşlar. O yüzden yeter bu kadar kavruldu. Burada bir yemek kaşığı biber salçam var. Biraz önce söylemeyi unutmuşum arkadaşlar. Bir yemek kaşığı da domates salçam var. Salçamı da kavurayım. Şimdi baharatlarını da katıp hep birlikte kavuracağım arkadaşlar.
Yani kıymamın içine yarım su bardağı kadar su katıyorum. Salçam ve baharatlarımı kavurduktan sonra yarım çay bardağı su ilave ettim. Şimdi suyunu çekene kadar kavuracağım kıymamı. Arkadaşlar isterseniz maydanoz da katabilirsiniz en son kıymanızın içine. Biz sevmiyoruz, ben çok da yakıştırmıyorum. Maydanozlu olunca karnıyarığın içi gibi oluyor tadı. O yüzden ben maydanoz katmayacağım. Sizler isterseniz katabilirsiniz. Şimdi kıymam kavrulsun. Görüşürüz. Arkadaşlar kıymamı kavurdum. Soğumaya bıraktım. Birazcık soğudu. Şöyle bırakayım ya da şöyle alayım ben. Şimdi yufkamın içine süreceğim. Karışım hazırlıyorum. Burada yarım çay bardağı sıvı yağım var. Bu karışımı yufkamın içine süreceğim arkadaşlar. Şöyle aktarayım. Yarım su bardağı da, yarım çay bardağı pardon, yarım çay bardağı da suyum var. Yarım çay bardağı sıvı yağım, yarım çay bardağı suyum var arkadaşlar. Şöyle fırçamla karıştırayım. Bunu şöyle kenara alıyorum. Benim burada üç tane yufkam var. üç tane yufkadan yapacağım. İç malzemem de zaten ona göreydi. Şimdi yufkamı önce ortadan ikiye kesiyorum. Sonra katlayıp yine ikiye kesiyorum. Yani yufkayı dörde kesmiş oluyoruz arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Hazırladığım su ve yağ karışımıyla yufkamı ıslatıyorum. Arkadaşlar o kadar pratik, o kadar kolay bir mantı ki herkes çok rahatlıkla yapabilir. Vaktim zamanım yok diyen, hamurla uğraşmak istemeyen, hamur açmak istemeyen herkesin çok rahatlıkla kolayca yapabileceği bir tarif. Şimdi içinden her tarafına gezdireceğim.
Bu şekilde her yerine içimizi gezdireceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle alayım. Şimdi şu şekilde geniş tarafından sarmaya başlıyoruz. Bu şekilde sarıp şu şekli veriyoruz. İsterseniz kürdan batırabilirsiniz, isterseniz bunu alt kısma şöyle ekleyebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Ben bütün yufkalarımı hazırlayacağım. Şimdi bir tane daha yapayım, onu da göstereyim sizlere. İlk önce su ve yağ karışımıyla yufkamızı ıslatıyoruz. Sonra her tarafına gelecek şekilde içimizden koyuyoruz. Tabii ki arkadaşlar elde açma mantıya benzemez. Fakat bu da çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Geniş kısmından sarmaya başlıyoruz. Şöyle gül şeklini veriyoruz. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Ben diğer yufkaları da bu şekilde hazırlayacağım. Arkadaşlar bütün yufkalarımı sardım ben. Şimdi yufkalarımın üzerine yağımı gezdireceğim. Fırınımı da yüz seksen dereceye ayarladım. Isınıyor. Önceden ısıtılmış fırında yirmi yirmi beş dakika kadar pişireceğiz.
Bazen heyecan yapıyorum arkadaşlar. Söyleyeceğim şeyleri söyleyemiyorum. Kusura bakmayın. Ben sosyete mantımı fırına koydum. Şimdi sosunu hazırlıyorum. Ee, burada yarım çay bardağı kadar sıvı yağım var. Bir yemek kaşığı kadar da domates salçası. Şimdi kavuracağım sosumuzu. Şimdi bir çay kaşığı kadar da toz biber kattım. Yarım çay bardağı kadar da su katıyorum. Sosum da bu şekilde hazır olacak arkadaşlar. Arkadaşlar sosumu hazırladım. Şimdi sarımsaklı yoğurdumu hazırlıyorum. Burada dört yemek kaşığı yoğurdum var. Dolu dolu dört yemek kaşığı. Biraz şöyle çırpıyorum. Sarımsaklarımı ezeceğim. üç dört diş de sarımsak katıyorum arkadaşlar. Tabii gücüm yeterse. Evet, oldu. Şöyle kaşık yardımıyla sarımsaklarımı alayım. Biraz da tuz katıyorum.
Yoğurdum da hazır arkadaşlar. Mantım pişiyor. Piştikten sonra görüşürüz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar benim mantım pişti. Mis gibi oldu. Çok güzel görünüyor. Ben şimdi bir tanesini alıp servis yapacağım. Şu kaşığımı şuradan alayım. Oh, mis gibi. Dediğim gibi çok pratik, çok kolay bir mantı. Herkesin çok rahatlıkla yapabileceği. Şimdi üzerine sarımsaklı, sarımsaklı yoğurdumu gezdiriyorum. Daha sonra da hazırladığım sostan gezdireceğim. Mantımız hazır arkadaşlar. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Arkadaşlar videomu buraya kadar seyrettiyseniz kanalıma destek olmak için abone olmayı, bildirim tuşunu açmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayalım. Şimdiden teşekkür ederim. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.